Bir süredir görüşemiyoruz. Aramıza mesafeler girdi. Önce biz bir tatile gittik. 3-4 gün orada kaybettik. Sonra da gelince talihsiz kötü bir olay yaşadık. Bazılarınız zaten biliyorsunuz, binlerce mesaj geldi bana. Geçmiş olsun mesajı. Dualarınızı esirgemediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Cidden hayatımın en kötü dönemlerinden birini geçirdim. Birkaç gününü geçirdim. Annem trafik kazası geçirdi. Şimdi ben İstanbul'dayım. Babam Marmaris'te. Babam biliyorsunuz tekne işi yapıyor. İşte bir tekneyi bir yerden alıp bir yere götürüyor. Yelkenli tekneleri. Babam o iş için evden uzakta. Halam var. Halam da uzakta. Annem beni görmek için Çanakkale'den çıktı. Sabahleyin konuştuk. Akşam buraya gelip beni görecekti. Saat 2 gibi halamdan bir telefon geldi. Jandarma aramış ve neler hissettiğimi anlatamam size. Yani aklımı, yani normal böyle düşünsel yeteneğimi nasıl kaybettiğimi açıklayamam size. Annen kaza yapmış ve bir bilgimiz yok. Benim buradan kalkıp Çanakkale'ye gitmem gerekiyor ve işte otobüse bineceğim falan filan. Çok uzun süre, belki 9 saat sürecek. Çünkü biliyorsunuz bu işte Çanakkale üzerinden giden otobüs bulmam zaten sıkıntı olacak. Küçükkuyu'ya giden ya da Çanakkale'ye giden. Dolayısıyla böyle öbür taraftan dolaşan. O da çok uzun. 3. köprü, 3. köprü falan. Kafayı yedim. Annemin yanında kimse yok. Anneme ulaşamıyorum. Ondan sonra halama soruyorum ne olmuş, ölmüş. Yani şöyle söyleyeyim size, telefonda annenizle ilgili ölmüş mü diye bir soru sormak zorunda kalıyorsunuz. Gerçekten sıkıntılıydı. Neyse, buradan ben taksiye atladım. Kafam döndü, böyle nevrim döndü. Böyle bulabildiğim bütün paraları toparladım. Çantanın içine attım. Ve başka hiçbir şey almamışım yanıma. İşte bir kotumu giydim. Kemerimi falan takmamışım. Sürekli belimden düşüyor falan. Hani her şeyi kapatıp sadece bir tane böyle çantama parayı doldurup bulabildiğim paraları taksiye atladım ve Çanakkale'ye çıktık. İpek de çok sağ olsun hiç yanımdan ayrılmadı. Ben ona gelme dedim. Çünkü neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Yani ben annemin hani annemi nasıl göreceğimi bilmiyordum ya da hani ne olacağını bilmiyordum. Cidden çok sıkıntılıydı. Çanakkale'ye gittim. Gittim de çok şükür kendindeydi ve işte arabası kaza yapmış ve böyle işte 5-6 tane takla atmış. Zaten şimdi siz onun videosunu ve fotoğraflarını görüyorsunuz. Cidden mucize yani. Yani bunun başka açıklaması yok. O arabanın içinden çıkması ve hani hiçbir yerinde bir şey yok. Kalıcı hiçbir şey yok. Tabii ki ayakları işte emniyet kemeri taktığı için böyle şuraları, kaburgaları falan kırıkları var ama kalıcı hiçbir şey yok. Size çok teşekkür edeceğim. Normalde biliyorsunuz benim yayıncı olarak görevim senin Bu kanalda geçirdiğin süre boyunca seni böyle mutlu etmek, eğlendirmek. Yani ben eğlendiriciyim, anladın mı? Benim işim o. Ama o benim zor anımda sizin mesajlarınızı görmek, bu sefer rolleri değiştik ve hani cidden ben kendimi iyi hissettim. Çanakkale'de işte acil servisinde annem yoğun bakımda. İşte dışarıda İpek'le oturuyoruz. Sizin mesajlarınızı görmek inanılmaz bir şeydi ya. O çok rahatlattı açıkçası. Annemi de gördüm. İşte buradan zaten Çanakkale'ye gidene kadar kafayı yiyeceğim böyle. Hani normalde ben arabadan çok korkan bir insanım. Korkan dediğim yani böyle araba 100-150 yaptı, 100-120 yaptığı zaman benim elim ayağım tutuşuyor. Böyle yanları falan tutuyorum. Sevmiyorum zaten, ilgim de yok. Taksi 180 vuruyor ve bana gitmiyormuş gibi geldi. Yani otobandayız, taksi 180'le gidiyor ve bana gitmiyormuş gibi geliyordu. İnanılmazdı. İşte hastanede oturduk, işte gece annemi yukarıya çıkardık falan. İnanılmaz ya. İnşallah hiçbirinizin başına böyle bir olay gelmez. Hani hiç tanıdığınızın birinin başına gelmez. Bu arada altın elbiseli adam da o gün ya da işte bir gün öncesinde hayatını kaybetti. Ben tanımazdım ama hani dediğim gibi benim hareket eden şeylere karşı çok fazla ilgim yok. Kendim de çok fazla hareket etmiyorum ama inanılmaz seveni varmış. Sizin de başınız sağ olsun. Annem kurtuldu. O maalesef kurtulamadı. Cidden böyle hani insanı değiştiren tecrübelerden bir tanesiydi. Annem iyi. Bu arada bir tane videosu var. Onu bir izleyelim.
Saftirik.
Evet, ünlü rallici Azize Can. Azize Can'ı eve çıkardık. Anneciğim anlatır mısın kaç takla attın?
1, 2,
Benim diyen rallici böyle takla atamaz.
3 tane.
Sıkıntısı yok. Teşekkür ediyoruz her şey için. Böyle bir ufak kırıkları, çıkıkları, bilmem neleri var. Ben de böyle geçeyim. Senin teyze ünlü yapayım mı seninle?
Ünlü rallici diyor ya.
Gördüğünüz gibi sadece böyle bir kaza için ufak denebilecek sıkıntılarla atlattı. Tekrardan Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Böyle bir zamanda desteklediğiniz için hakikaten. Başta bu arada Cantu aradı beni. Annos aradı. Alper Biçen aradı. Kırmızı Kep Burak abi aradı. Necati sordu. Hani herkes aradı, bir destek yapabileceğimiz bir şey var mı diye sordu. İnsan arkadaşlarının, dostlarının değerini böyle günlerde biliyor. Yani ben hani bu birkaç gün içinde hani böyle çok kötü şeyler de oldu. Ama dediğim gibi sizin gösterdiğiniz reaksiyon, sizin attığınız mesajlar, işte arkadaşlarımın gösterdiği tepkiler, benim liseden arkadaşlarım ben buradan gidene kadar hastanelere ulaşıp annemle ilgili bilgi almaya çalıştılar. İşte doktor olanlar falan. Hani herkesten çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir daha böyle bir sıkıntımız olmaz. Kanal devam edecek. Annem şu an Küçükkuyu'da, babam ve halam yanında. Biz İpek'le beraber çalışmaya devam edeceğiz. Yarın da yeni videolar gelir.
Adamsınız lan hepiniz. Vallahi öylesiniz. Teşekkür ediyorum her şey için. Bu da size ders olsun. Bak ben anneme size örnek göstereyim. Annemi ders alın. O kazadan emniyet kemeri sayesinde kalıcı bir hasar almadan atlattı. Ha, tabii ki şansı da vardı ama doktorun da söylediği emniyet kemerinin önemini görmüşsünüzdür. Siz de ananıza babanıza kendinize şu kemeri adam akıllı taktırın ki benim düştüğüm pozisyonların daha kötüsüne düşmeyin. Seviyorum size. İyi ki varsınız. Hakikaten hani size karşı bakışım, sizinle olan sizi görüşüm bir kademe daha atladı. Aynı şekilde beni arayan soran arkadaşlarıma da böyle böyle öpesim geliyor, anladın mı? Böyle sarılıp kucaklayasım geliyor. Uzatmıyorum daha fazla. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Yarın görüşürüz.